Avrupa'nın çok önemli tarihi şehirlerinde kullanılan araçlardır. Bizim de bu konuda hassasiyetimizin olduğunu hemşehrilerimiz bilsinler.
Önceki C H P Genel
Peki halk ekmek, e, halk ekmek e, fiyatlarına yüzde altmışa varan oranlarda zam yapıldı. Bu zam da çok büyük bir eleştiri konusu oldu. beş liralık ekmek sekiz liraya çıktı. Bu eleştirilere ne diyeceksiniz?
Şimdi e, bakınız, biz aldığımız un bitene kadar ülkede e, etkilendiğimiz maliyet koşullarından vatandaşlarımız etkilenmesin diye e, bitene kadar eski fiyattan satışa devam ettik ki o da bugüne kadar sürdü. E, ama e, dehşet bir buğday un fiyatı var. Yani şu anda e, belki de e, tarifsiz, yani enflasyonla kıyaslanmayacak derecede yüzde yüzün, yüzde yüz yirminin, yüzde yüz otuzları bulan yıllık artışlara sahip e, bu buğday, işte maya vesaire gibi e, süreçleri e, yine en minimumda hareket ediyoruz. E, bizim gönlümüz elbette zammı arzu etmiyor. Uzun süredir dayandığımızı ve dayanacağımızı duyuralı neredeyse sanıyorum dokuz on ay oldu. Yani geçen sene Eylül-Ekim'den beri yani zam yapmayacağız, kış koşullarına giriyoruz diyerek e, o koşullarda zam yapmadan insanlarımızın yanında olma gayretinde olduk. E, Ramazan ayında zam yapmadık ki yani e, Ramazan ayı öncesi fiyatı düzenleme ile ilgili çok yoğun baskı geldi bize halk ekmekten. E, yani zarar ediyoruz şeklinde. E, mevcutta geçmişte aldıkları unu bir fiyat olarak içeriye sokulmuş bu unu kendimize bir avantaj olarak kabul ettik. Yani geçmişte ödenen paranın para maliyetini hesaba katmadan bugünlere geldik. Bugünden itibaren sürdürülebilir bir işletme sürecini devreye almamız gerekiyor. Yapılan hesaplamalar ve ortaya konan zam fiyatı bir kar hedefiyle konan değil, uzun süreli bugünden itibaren kar etmeden işletmenin insanlarımıza sağlıklı ekmek sunabilme fırsatını yakalayabilme gayretidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi her konuda sürdürülebilir hizmet verme ama bir yanıyla da vatandaşını koruma mecburiyeti vardır. iki yüz elli gram ekmeğin iki yüz gram ekmekle kıyaslandığında ya da piyasadaki fiyatları kıyaslandığında ki bence ekmek sektörü, yani fırıncılar belki de yaz bitmeden bir daha zam yapmak zorunda kalacaklar. Ben çünkü o fiyatları analiz ettiğimde bunu görüyorum. Ülkemizdeki ekonomik koşullar ne yazık ki bizlerin de belini büken, sıkıntıya sokan bir aşamada yapılan zammın gerekçesi budur. Vatandaşlarımızdan özür dileyerek ama bir yandan kurumumuzun bu kuruluşlarının ayakta kalması, hizmet etmesi, en zor anlarında onların yanında olması için ekonomik sürdürülebilirliğinde bizim açımızdan şart olduğunu Zammın sebebi ve sonuç ilişkisi birilerinin söylediği gibi faiz enflasyon sonuç ilişkisi gibi değildir yani. Bu sonuç ilişkisi Türkiye'deki ekonomik koşulların var olduğu bir ortamda ne yazık ki bizlerin hizmet verebilmesi için mecburiyetle e, zam yapma e, sebep sonuç ilişkisidir. Böyle algılanmasını isterim.
Sayın Başkan, e, önceki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret edeceğiniz bir görüşme gerçekleştireceğiniz iddiaları gündeme geldi. Çarşamba günü telaffuz ediliyor. Böyle bir görüşme var mı? Olacak mı? Tarih belli midir?
E, ya burada şunu söylemek isterim. E, tabii ben e, Sayın e, önceki dönem Genel Başkanımızla e, Kurban Bayramı'nda kendisini arayarak bayramlaştık. Bayramlaştığımız esnada da ben artık Ankara'ya da geliyorum. E, muhtemelen daha sık geleceğim. Türkiye Belediyeler Birliği görevimden ötürü ve geldiğimiz bu esnada da e, olabilirse bir yemekte sohbet etmeyi arzu ederim dedim kendisine. E, o da memnuniyetle dedi ama net olarak şu tarih bu tarih yok. E, bunun farklı şekillerde basına yansıması, tarihin hatta gündemin, içeriğinin aktarılması ya da birilerinin bunu bir şekilde e, çatır çutur farklı anlamlara çekerek yazılmasını hayretle izliyorum. Yani benim tek arzum var. E, önceki dönem genel başkanımızla e, aramızdaki münasebetin yanlış anlaşılmalardan uzak, samimi bir ilişkide yürüdüğünü ve bunu da bir yemek yiyerek gayet samimi bir ortamda e, toparlama girişimiydi. O bu hafta müsait olur muyuz bilmiyorum. Yani olursam zaten ararım. Haftaya da olabilir. Bir sonraki hafta da olabilir. Yani bu bir e, yani ne diyelim adına işte e, e, iki ülke Cumhurbaşkanı'nın görüşme muhabbeti değil yani. Bir arada görev yapmış olan önceki dönem Genel Başkanı İstanbul Belediye Başkanı arasındaki bir dost muhabbeti. Bu kadar merak edilmesini de garipsiyorum. Bunun bu şekilde basına yansıtan akla da şaşarak izliyorum. Ee, zaten bu tür e, kurulan diyaloglar ve yapılan perdelemeler e, bazen parti içi muhabbetlerin de kötü şekliyle deşifre edilmesini sağlıyor kamuoyuna dönük, yazık ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki ilişkileri ben siyasi yaşamım boyunca dışa dönük hiçbir zaman e, ne deşifre ettim ne e, bununla ilgili cümleler kurdum. Tekrar son cümlemi kurmuş olayım. Önceki dönem saygıdeğer genel başkanımızla bayramlaştım. Her zaman, her bayramda bayramlaştığım gibi kendisiyle de bir yemekte buluşma arzumu dile getirdim. Ankara'ya geldiğimi söyledim ama o bu gelişte mi olur, bir başka gelişte mi olur? Kendisiyle telefonda konuşur, karar verir. Sizlere de haber vermeden yemeğimizi yer, sohbet ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasından bir bölümü ekranlara getirdik. Gazetecilerin sorularını yanıtladığı Metro İstanbul'da düzenlenen bir program sırasında özellikle Kılıçdaroğlu'yla görüşecek mi? Kulisleri hareketlendiren bir iddiaydı. Kimi gazetecilerin gündeme getirdiği bir iddiaydı. İmamoğlu Kılıçdaroğlu'yla Genel Başkan Özgür Özel'e karşı bir ittifak mı yapıyor gibi böylesi iddialar gündeme gelmişti. Buna ilişkin söyledikleri önemliydi ve tüm bu iddiaları da yalanlamış oldu. Kılıçdaroğlu cephesiyle de bayramda yaptıkları görüşmede bir yemek yemeyi planladıklarını e, o görüşme sırasında söylediklerini ifade etti. Adalar halkının e, o minibüslerle ilgili, elektrikli minibüslerle ilgili ki azmanbüs diyor ada halkı, e, eleştirilerine yönelik söyledikleri önemliydi. Adalar için toplu taşıma olmak zorunda, onların sesini duyuyoruz, hassasiyetle takip ediyoruz dedi Ekrem İmamoğlu. Şimdi uzun bir açıklamaydı. Ekranlarınıza canlı yayında getirdik. Bir sıcak not daha düşelim. Ankara'da Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda kritik bir görüşme yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gölge Bakanı Profesör Doktor Yalçın Karatepe iki saate aşkın süredir Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le görüşüyor. Muhabirimiz Burcu Yıldırım dakikalar sonra o görüşmenin sona ereceğini e, aktardı. Oradaki gelişmeleri de takip edeceğiz. Arkadaşlarımızdan rica edelim, Bir Gün Gazetesi'nin manşeti, daha doğrusu ilk sayfasına taşıdığı haber gelsin ekranlara. Bugünün önemli başlıklarından bir tanesi Cambaza Bak oyunu sahnede diyor zira bugün Bir Gün Gazetesi. Ee, biz bir yandan da tabii vergi paketini konuşuyoruz ama konuştuğumuz maddeler dışında aslında konuşmadıklarımız burada öne çıkıyor. Emekli